Merhaba sevgili takipçilerimiz. Alp Yapı Emlak olarak bugün Gönen Rüstem mahallemizde üç artı bir ebeveyn banyolu çok güzel birinci sınıf malzeme kullanılmış dairemizi sizlere göstermeye çalışıyoruz. Evet, evimizin mutfağındayız. Gerçekten mutfak taşlarımız birinci sınıf ve mutfağımız da gayet renk uyumu mükemmel olmuş. Evet, dolabımız bu şekilde. Değerli takipçilerim, birinci sınıf malzeme kullanılmış. Oda kapılarımızı görüyorsunuz. Beyaz üzerine ve süsleme cam kullanılmış. Mutfağımız gayet geniş, gayet ferah. Mutfağımız caddeye bakıyor. Yine burada peteğimiz geniş tutulmuş. P V C'ler kahverengi, altın meşe. Burada gerçekten güzel bir balkonumuz mevcut. Kombimizin yeri hazır. Ve balkonumuz granit mermer. Şu şekilde tatlı bir ovali var. Evet değerli takipçilerim, gerçekten evimizin malzemeleri birinci sınıf ve Gönen Rüstem'de şehir merkezine yürüme mesafesi, çarşıya yürüme mesafesi. Mutfağımıza çıktığımızda geniş bir salonumuz bizi karşılıyor. Evet, dekorasyonumuz tamamlanmış. Yine peteğimiz burada yine geniş düşünülmüş. Şu şekilde geniş, ferah bir salonumuz. Burada yine Fransız P V C'miz ve önümüzde füme cam balkonumuz yapılmış. Dekorasyonu gayet güzel. Aşırıya kaçmadan sade şekilde yapılmış. Özellikle evimizin iç oda kapıları gerçekten süslemeli ve benim çok hoşuma gitti. Buradan holümüzü görüyorsunuz. Çok geniş bir holümüz var. Ve holümüzün süslemeleri, dekorasyonu. Hemen burada bir odamız mevcut. Bu odamız aydınlatmaya bakıyor ama gerçekten geniş ve ferah. Çocuk odası olarak kullanabileceğimiz çelik kapımızı görüyorsunuz. O da özenle seçilmiş. Şu şekilde. Dairemiz üç artı bir ara kat. Asansörümüzü görüyorsunuz. Merdivenlerimiz gayet geniş, ferah.
Yani her şey düşünülmüş. Bütün mermer kullanılmamış. Hepsi granit. Hemen burada banyomuz. Banyomuz gerçekten bayağı büyük. Şu şekilde banyo dolaplarımız, lavabomuz gelip takılacak. Her şey dört dörtlük. Yine burada bir ikinci tuvaletimiz. Yine buraya da dolap düşünülmüş. Burada yine geniş bir odamız mevcut. Yatak odamız. Şu şekilde göstereyim sevgili takipçilerim. Gerçekten odamız çok büyük. Hani benim yatak odamı almaz gibi düşüncelerinize kesinlikle katılmıyorum. Gerçekten yatak odamız büyük. Şu şekilde ebeveyn banyomuz. Çok güzel bir ebeveyn banyomuzda duşakabinimiz mevcut. Şu şekilde ebeveyn banyomuzun kapısı komple kapalı. Yine lavabomuz konmuş. Yerler birinci sınıf laminat. Islak zeminlerimiz seramik. Holümüz gerçekten çok geniş, çok aydınlık. Hemen buraya döndüğümüzde, sağ tarafa döndüğümüzde yine oturma odası olarak kullanabileceğimizi düşündüğüm geniş ve ferah bir de odamız. Bu odamızda yine bir balkonumuz mevcut. Balkonumuz da gerçekten büyük abi. Gerçekten büyük. Yine balkonda o hal düşünülmüş. Şu şekilde bahçeye bakıyor, arka tarafa bakıyor. Ama karanlık odamız yok. Evet değerli Alp Yapı Emlak takipçilerimiz, yatırımın doğru adresi Alp Yapı Emlak'ta. Bugün Gönen Rüstem ve çarşıya yürüme mesafesinde üç artı bir yüz kırk yüz kırk beş metrekare gerçekten birinci sınıf malzeme kullanılmış dairemizi sizlere gezdirdim. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet. Bizleri takipte kalmaya devam edin.